Merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Brizantik haritasındayız ve Minecraft Survival Games'in 10. bölümündeyiz. 10. bölümü özel bir challenge yapacağım arkadaşlar. Kolay bir challenge olacak ki bu challenge'ım oh yeah siktir. Neyse tamam. Şimdi rampage atmanın zamanı geldi. Şu adama mesela ben bir rampage'ı koyarım abi. Oh, makroya bak. Heh, tamam. Makro muydu anlamadım birden ama neyse. Adamın da günahını almak istemiyorum arkadaşlar boşu boşuna. Neyse şu adamı ben... Evet, bu da GG oldu. Tamamdır. Şunu da alalım. Ve bir adam gelse de bir bok olmaz. Neyse, vejetaryen challenge yapacağım arkadaşlar bugün. Ama birazcık gelişeyim ondan sonra. Ananı... O pantolon benim, o pantolon benim, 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 benim pantolonumu neden aldın? Benim pantolonumu neden? Gel buraya. Tamam, öldü. Tamamdır. Hadi gidelim şimdi rotamıza. Ve konum arkadaşlar dediğim gibi şey. Ayağım uyuşmuş lan. Otur otur otur. Neyse. Vejetaryen challenge arkadaşlar. Bugün bayağı bir konum var aslında. Fakat ilk önce bundan başlayayım dedim. Ki solo SG'deyim şu anda da. Neyse. Yani ben bu sorun hani demiştim ya arkadaşlar, Fraps bayağı bir yer kaplıyor. Bu lanet olası Fraps, şerefsiz Fraps falan filan demiştim. Benim diamondlarım nerede? Tamamdır. Şöyle bir item boşaltalım şuraya da gençler, geçeceğim konumu hemen. 4'e koy. Ha, at at o zaman at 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 et. Bu et değil. Bu da et sayılır. Bu da ananı. Ne oluyor lan? Oğlum garip garip şeyler oluyor burada beyler. Ben anlamadım yani. Neyse şu adama arka... Oha! Ne yaptı lan o bana öyle, ben şaşırdım. Acaba o chest'i kim açtı? Her neyse şunları da at at. Ve şurada bir et. At et. Şunu al, şunu koy, şunu, şunu ve şunu ve şunu at ve şunları da at. Ve tamamdır. Şöyle bir de flint and steel yapalım kendimize. 10 numarayız. 5 yıldız şu an. Süperiz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu Fraps ananız itemları geri almak istemiyorum ben. Şunu da at. Fraps işte kaç 150 GB yer kaplıyordu arkadaşlar. Ben de yerel disk C yerine yerel disk D'ye kurdum ve sorunun şu an çözüldüğüne inanıyorum. Şöyle şunu da yapalım, tamamdır. Yani sorun, şunu da at. Şunu da at. Sorun çözüldü gibi arkadaşlar. Bandicam'de de aslında Ya bazen aynı şey oluyor yani arkadaşlar. Ben bu şeyi sildiğim zaman mesela bu videoları sildiğim zaman yine yani böyle silinmemiş olarak gigabyte'da var gösteriyor yani yerel diskte de. Şurada adam da buraya geliyor, kessem mi acaba, dur. Şuradan ne çıkacak bakalım, onu merak ediyorum ve baş çıktı. Adam da geldi buraya. O zaman geleceği varsa göreceği de var. Herkesin tabii ki geleceği varsa göreceği de vardır, değil mi? Cat. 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 Vurdum. Kovalayayım mı? Değmez ama kovalayacağım. Neyse. Evet tamam. Ben bunu kovalarım abi. Şöyle bir cat. Oo, ne vurdum lan? Cat. Oo, beyler çok çok efsane vurdum. Acayip efsane vurdum ki öl bebeğim, öl bebeğim. Bak benim de botum var. Sadece senin mi botun var? Allah belanı versin senin ya. Şerefsiz. Şerefsiz. Bir sürü botu varmış. Bizim neyse, lanet olası. Ben gidiyorum. Evet. Şu anda bir birikim yapıyorum arkadaşlar. Birikimin ne üzerine? Bu ben 1 terabaytlık ya da 2 terabaytlık hard disk alacağım. Birikimin bunun üzerine yani videoları, video çekeceğim programları vesaire vesaire bunların içine, yani bu hard diskimin içine koyacağım. Yani öyle videolar çekeceğim. Yoksa çünkü benim şey çok düşük yani. Yerel disk, yani hard diskim boyutu çok acayip düşük. Ya öyle böyle düşük değil, bayağı bir düşük. Neyse. Oo, sende en önemli PvP eşyası var kızım, gel buraya. Ama kullanmasını bilmiyorsun ki sen. Ama sen kullanmasını bilmiyorsun ki. Bak, o oltayı sen bana ver. İzleyici olarak izle sen beni, ben o oltayla harikalar yaratıyorum bak. Dur sen şimdi, Allah belanı vermesin senin. Ulan, ulan ben de parkurla gelirim lan o zaman. Parkurla gelirim. Size şimdi arkadaşlar solo SG ve ananı bana dalga geçiyor geri zekalı ama botu kırıldı, gel buraya. Oha! Oha! <laughs> Birden FlyX zannettim de değildi. Hemen gidelim, gidelim. Ki şurada da bir adam var fakat bunun oltası var abi. O oltayı benim almam lazım. O olta benim kızım, gel buraya. Gel buraya. Şimdi senin önünü keseceğim, gel buraya. Evet gerizekalı, buradan neden geldiğini bana bir söyle bakalım. Evet, buradan niye geldiğini bana bir açıkla. Aa, çı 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 çı. İşte böyle beni sinirlendirirse seni böyle acı bir şekilde öldürürüm. Artist. Umarım televizyonun sesi içeriden gelmiyordur arkadaşlar. Geliyorsa da kusura bakmayın.
Bayağı bir konuştum. <laughs> Neyse. İlerleyelim, ilerleyelim ki şu ortada falan adam yok. Ben size aynen buranın solo SC'sinden falan bahsedeceğim. Artı bir de adam orada crafting yapıyor büyük ihtimal. O zaman ben onu bir arkalayayım. Ananız! Ananız! Oha! Team mi? Team mi? Bir dakika dur şimdi. Bir dakika. Team mi değil mi? Onu bir kararlaştıracağız şimdi. Team değil lan herhalde bunlar. Bok da çıkabilir ya. Güvenmiyorum da. Neyse. Ah. Ne yapıyorsun Vox 580 abi, ne yapıyorsun? Ben gidiyorum. Ne yapıyorsun? Hop. Yandın. Bak şimdi bak, ben seni keseceğim. Hop hop öldü. Oğlum nasıl öldü lan? <laughs> Ben de şaşırdım. Ve team ananı. Oh. Hey adamım. Ananı. Adamım sakin ol. Benim oltam var ama senin yok. Şat. İşte yandın. İşte yandın. Oo, Rekt'in babasını koydum yalnız ha. Yemin ediyorum Rekt'in babasını koydum beyler. Oo, Katniss. Katniss GG. Aa, nasılsını ya. Adam olun, akıllı olun. Her neyse şunları atalım abi. Bizim botumuz var mı? Ben bota binip bir inzivaya çekileceğim de. Yokmuş. Şunu da bir yiyelim. Ve 3 kişi kaldı ve deathmatch başlıyor arkadaşlar. Aa, 2 kişiden mi başlıyor? Burası tam bir MCSG oldu yani. Neyse. Yani cidden burası tam MCSG'ye benzedi. Yani iyi de oldu, çok da iyi oldu. Şöyle yapalım. Şöyle şunu yapalım. Şöyle şunu yaptıktan sonra şöyle bot yapalım kendimizi. Şunu da al. Tamam, bunları atabilirim. Bunu alabilirim. Şunları birleştirirsem şu şekilde hemen. As abi, yemin ediyorum bizden geri zekalısı yok beyler ya. Yani bizden değil de benden geri zekalısı yok. O kadar şey bokuma gitti ya. Bari bir tane şey yapaydım. Aa, siz söyleyin adını. Neydi? Unuttum ya, her neyse. Aa, rakibimizin durumu herhalde ezik ya yani. Neyse ben konuma gireyim, biraz geç oldu ama yeni seriler çekeceğim arkadaşlar. Birincisi Solar Survival, ikincisi de neden video gelmiyor, neden video çıkmadı, neden video çıkmaz serisi. Oyunlarda öldüklerim ve tam kesin demeyelim de yani bizde olabilir el. Oyunlarda sinirleniyorum ben bazen, yani bayağı bir sinirleniyorum.
Bu sinirlenme sonucunda da ortaya komik görüntüler çıkabiliyor. Sen niye bana makro gibi geldin ki? Değilsin. Tamam, senin özgüvenin biraz fazlaydı ve öldün. Dediğim gibi o serilerinde çekeceğim arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklemek için abone olduktan sonra videoyu paylaşıp yorumu like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Challenge'ımızı da yaptık. Hoşçakalın. Bay bay.